Tıp Fakültesi Hastanesi öğretim üyesi sayısındaki artışlarla daha da güçlendi.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yücel Acer düzenlenen değerlendirme toplantısında fakülte ve enstitü yöneticileri ve rektör danışmanlarıyla bir araya geldi.
Hem diğer fakültelerimizin hizmetleri, Övünç'e Arkadaşımız var. Buraya tabii diğer bölümlerimizin fakülte ortaya.
Senato salonunda düzenlenen ve rektör yardımcılarının da hazır bulunduğu toplantıda Rektör Profesör Doktor Yücel Acer sunum eşliğinde Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde meydana gelen akademik ve yapısal gelişmeleri ve gerçekleştirilecek projeleri anlattı.
Tıp Fakültesi Hastanesi öğretim üyesi sayısındaki artışlarla daha da kazanıyor. Yani yani Kültür Kütüphanesi de içeriğini biraz daha genişletmiş oldu. Aynı zamanda ilçe kütüphaneleri, ilçedeki meslek yüksek okullarımızın kütüphanelerinde de önemli gelişmeler oldu. Onlardan da bahsedeceğiz. Diş Hekimliği Fakültesi e, iç yapılanmasıyla onay aldı ama henüz tabii diğer e, kısımları tamam değil. O yüzden kesin bir şey söylemek istemeyiz. E, bir sonraki Eylül'e, önümüzdeki Eylül değil de bir sonraki Eylül'e yetiştirmeye çalışacağız. Ama işte hem hoca hem de altyapı imkanları anlamında kriterleri sağlayabilir hale gelmesi lazım. Çabamız o yönde. Biraz masraflı bir iş tabii. Diş Hekimliği Fakültesinden bahsettiğimiz zaman. Siyasal Bilgiler Fakültesi aslında yeni katılan bir fakülteymiş gibi oldu. Daha doğrusu merkezdeki İ B F Siyasal Bilgiler Fakültesi ismini aldı. Bazıları bunu sadece bir isim değişikliğini abartıyorlar şeklinde yorumlamaya kalkıştılar. Bu iki yönlü bir mesele. Hem isim e, önemliydi burada, hem de bu ismin içeriğini doldurmak önemliydi. İçeriğini doldurmak konusunda kararlıyız. E, yani inşallah ileride yüzde yüz İngilizce eğitim yapan bir sosyal bilimler fakültesi olacak burası. Hocaları seçerken de ona dikkat edeceğiz bundan sonrası için. Açılmış durumda olan ama öğrenci alamamış olan e, bazı bölümler ilk defa öğrenci alır hale geldiler önümüzdeki Eylül'de. Mesela Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin iki bölüm öğrenci almıştı daha önce. Bu sene ilk defa işletme bölümü öğrenci alıyor olacak. Toplam üç bölümde öğrenci olmuş olacak Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde. Mühendislik Fak- Fakültesi'nin İnşaat Mühendisliği bölümü sanıyorum çok uzun yıllardır açıktı aslında. Hani bölüm vardı ama öğrencisi yoktu. Hatta bir, birkaç tane de hocamız vardı o bölümde bildiğim kadarıyla İnşaat Mühendisliği bölümünde. Ama öğrencisi yoktu. Bu sene Eylül'de altmış öğrenciyle başlayacak İnşaat Mühendisliği. Gökçeada'da Uygulama Bilimleri Yüksekokulu bina inşaatı başladı. Hızla devam ediyor. Hatta öyle hızla devam ediyor ki sanıyorum Ağustos'ta bitecek o bina. Bu Ağustos'ta yani. Neredeyse yarım yılda, yani altı aylık bir süreç içerisinde bina bitmiş olacak. Hatta Eylül'de orada eğitim öğretime başlama ihtimali çok yüksek.
Bu da o binanın bazı görselleri. Ee, Hasan Bey Spor Salonu'nun içinde bir tadilat başladı. Böylelikle orada çeşitli sporları, spor alan, e, e, branşlarını yapma imkanı olacak. Aynı zamanda işte, e, fitness salonu, bir ya da iki tane sauna olacak galiba. E, basketbol sahası yanın tenis kortu için yukarıda bir tasarım var. E, voleybol sahası için aynı zamanda. Bu spor salonu içerisinde boks, halter olacak, okçuluk olacak. Aynı zamanda bu spor salonunun yanına açık bir okçuluk alanı yapmayı planlıyoruz.
Sunumun ardından fakülte dekanları ve enstitü müdürleri söz
Bu Ataspor'da aslında biraz
E, doğru söylüyor arkadaşlar.
alarak birimlerindeki faaliyetleri ve üniversite yönetiminden taleplerini dile getirdiler.
Tıp Fakültesi Dergisi iki bin on dört yılının ortasına kadar e, Ahmet Hoca ile birlikte yürütüyoruz. E, yeniledik tamamen kadroyu. iki bin on dört yılında ortasına kadar e, basılmış. Biz iki bin on altı yılına kadar getirdik. altı aylık dönemde inşallah iki bin on altı yılından sonraya bir tıp, Türkiye tıp dizine sokmaya çalışacağız. Biraz işimiz var. Ee, bunun haricinde öğretim üyelerinin çocuklarına ait özel bir poliklinik açtık çocuk polikliniğinde. Birçoğunu zaten siz sunum sırasında gösterdiniz. Bunun dışında ben de yolluklardan bahsedeceğim. Yolluklarla ilgili yirmi sekiz tane şu anda tayin olmuş hocaların yollukları bekliyor. Bu konuda bir sıkıntımız bizim de var. Teşekkür ederim.
Göreve geldiğimiz andan itibaren e, uzun süredir bekleyen arkadaşlarımız vardı. İlk yarı yılda, güz yarı yılında üç doçent, üç yarım doçent kadrolarına kavuştular. Yani yükselme anlamında. Bahar yarı yılında yine beş doçent arkadaşımız e, kadrolarını aldılar. Yani daha doğrusu yarım doçentlikten doçentliğe yükseldiler. Ve e, yine doktorasını bitirip uzun yıllardır bekleyen, uzun süredir bekleyen e, toplamda altı arkadaşımız, biri dışarıdan olmak üzere, bizde otuz beş yıl Malatya'da doktora yapan arkadaşımız olmak üzere e, toplam altı kişi de yarım doçent kadrosunu bu son ilanla beraber e, almış oldu.
e, kışın, kış döneminde, yani dışarıdan kullanıcıların azaldığı dönemde bizim toplantılarımızı, sempozyumlarımızı orada yapmayı planlamamız lazım.
Yöneticilerin taleplerini dinleyen ve notlar alan Rektör Profesör Doktor Yücel Acer, ihtiyaçların karşılanması için gerekli çalışmaları yapacaklarını söyledi.
Bu hem, e, yapılmasının ortamının güzel olmasını da sağlayacaktır. Yani sempozyum ortamının da güzelleşmesini sağlayacaktır. Öbür taraftan oraya da destek olacaktır. O önemli. Kreşle ilgili tabii son zamanlardaki şikayet art-, artışların biraz fazla olduğu ücret artışlarının. Ama işte bu işin doğasında var. Yani ne kadar ekmek o kadar, e, köfte denir ya. Hani eğer iyi bir hizmet olsun istiyorsak yeterince personel çalıştırmak zorundayız. Temizliğiydi, düzeniydi, hocalarıydı. Ama bunun da bir maliyeti var maalesef. E, o kısmında zaten üniversitenin kar etme amacı yok. O yanlış anlaşılmasın. E, Bünyamin Hoca'nın söylediği gibi biz başa baş gitmesi için hesaplar yapıyoruz. Yani zarar etmesin, kar da etmesin. O şekilde, e, gidiyor sistem.
Ama yine de cüzi, ücretlerde cüzi bir azaltma yaptık. Yani artıştan azaltma yaptık. Herhalde bunu makul karşılanır diye düşünüyoruz. A, şeylere rağmen, işin zorluğuna rağmen kreş gayet iyi gidiyor. İşin zorluğuna rağmen diyorum çünkü insanlar çocukları konusunda çok hassas olurlar biliyorsunuz. Yani isterler ki kendileri kadar sevsinler <laughs> herkes onları. Ama işte kolay bir şey değil öyle bir ortam oluşturmak. Ama gayet güzel gidiyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Evet İsmail Hocam, sen bir şey söyleyecektin.
Ee, hocam İletişim Fakültesi'nde masaüstü yayıncılık adına biz Mac bilgisayar istiyoruz.
Ha, onu not aldım.
Ha.
Onun maliyeti ne kadar oluyor? Hesaplayabildiniz mi?
Hocam beş bin lira civarında.
Üç buçuktan başlıyor. Yok, tanesi üç buçuk mu? Nasıl?
beş bin lira civarında ama yazılımları içerisinde.
İçerisinde. yirmi bilgisayar mı dedik?
yirmi bilgisayar on artı on şeklinde de olabilir. Onunu şimdi alırız. Onunu yıl sonu gibi olabilir.
Yok, alınabil-, alınabilecek bir şey tabii.
Ama yirmi bizim işimizi